Bilge Atölye'den herkese merhaba. Karşınıza sihirli bir oyunla geldik. Ne acaba?
Kar tanesi.
Söylemeyecektik. Malzemelerimiz A dört kağıtlarımız, sulu boya ve mum. Aslında beyaz bir pastel boya da kullanabiliriz ama ben mum kullanmayı tercih ettim. Mumumuzla A dört kağıdımıza istediğimiz şekli çizeceğiz. Biz ne çizelim Bilgehan?
Hı, mavi bir araba çizelim.
Araba çizelim.
Tekerlerini yap.
Tamam, tekerlerini de yapayım. Kocaman bir jip olsun bu.
Evet.
Tamam, kocaman tekerleri olan.
Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Neden heyecanlısın?
Çünkü çok güzel etkinlik.
Hmm. Bu arabayı hangi renge boyayacaksın?
Mavi. Mavi.
Mumumuzla istediğimiz şekli çizdikten sonra çocuğumuzdan sulu boyayla boyamasını isteyeceğiz. Benimki galiba tamamlandı. Farlarını da çizelim.
Arka farlı.
Arka ön farlarını da çizelim. Ha, tekerlerini de çizdik. Tamam. Şimdi boyama zamanı. Hadi bakalım.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Gerçekten mi? Çünkü çok eğlenceli bir oyun, biliyor musun bu?
Evet, evet. Şuyu,
Suyu da sana yaklaştırayım.
ha, şu.
Hı. Evet.
O nedir?
İstediğin gibi boyayabilirsin. Sen onu boyarken ben de yıldızları boyayayım. Bilgehan boyamasına devam ederken ben böyle sürprizli bir kar tanesi yaptım. Siz de çocuklarınızla bu şekilde boyamalar yapabilirsiniz. Çok keyifli ve heyecanlı oluyor, sürprizli oluyor. Görüşelim diyelim mi tekrar?
Hayır, ben karıştıracağım.
Sen karıştır ama tekrar görüşmek üzere dememiz lazım.
Taka, güneş, ne güzel bize abone olmayı unutmayın.
Bize abone olmayı unutmayın.